İdrar yolu enfeksiyonları, genellikle bakterilerin idrar yoluna girmesi ve çoğalması sonucu oluşan enfeksiyonlardır. İdrar yolu enfeksiyonları çeşitli tiplerde olabilir. Üretrit, üretra adı verilen idrar yolunun iltihaplanmasıdır. Bu durum, sık sık idrara çıkma, idrar yaparken yanma veya acı hissi gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Sistit, sistit, mesane iltihabıdır. Genellikle idrar yolu enfeksiyonlarının en yaygın formudur. Sistitte, kişi sık sık idrara çıkma, idrar yaparken yanma, bulanık veya kanlı idrar gibi semptomlar yaşayabilir. Üst üriner sistem enfeksiyonu, bu tür enfeksiyonlar, böbreklerde, üreterlerde veya her ikisinde birden meydana gelir. Böbrek enfeksiyonları, ateş, bel ağrısı, bulantı, kusma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Bu ciddi bir durum olabilir ve zamanında tedavi gerektirebilir. İdrar yolu enfeksiyonları genellikle bakterilerin neden olduğu enfeksiyonlardır, ancak nadiren mantarlar veya virüsler de enfeksiyona yol açabilir. Enfeksiyon türleri, semptomların şiddeti ve tedavi yöntemleri bakımından farklılık gösterebilir. Tedavi için genellikle antibiyotikler kullanılır, ancak ciddi durumlarda doktorunuzun tavsiyeleri doğrultusunda diğer tedavi seçenekleri de düşünülebilir.